üç yüz üçte İmparator Diokletianus, bütün önceliğini imparatorluk genelinde Hristiyan katline ayırdı. üç yüz on bir yılında ölmeden önce de yüksek dağlara, mağaralara, Kapadokya'daki gibi yeraltı şehirlerine saklanan Hristiyanları şehirlere çekmek ve yeni zulüm yöntemleri keşfetmek için sözde inanç özgürlüğü verdi. Hemen ardından gelen Konstantin hiç vakit kaybetmeden kendi oluşturduğu bir grubu İznik Konsili'nde topladı. Burada Hristiyanlığı korumak bahanesiyle büyük zulüm kararları aldılar. İncil öğretisine ters olan kilise inşa kararları, pagan yani putperestlik tapınakları kuruldu. Papalık papazlar ve çeşitli ruhban din adamları üretildi. Tapınaklarda cahil halka öğretiler tekrar ettirilerek kabul ettirildi. Tapınaklara gitmeyen insanlar kafir ilan edilerek idam edilmeye devam edildi. Engizisyon mahkemeleri kuruldu ve Hristiyanlara cadı denilerek işkenceyle idamlar devam etti. Putperest çok tanrılı dinlerinde yer alan putların ismi İsa, Meryem, Aziz Petrus'un isimleriyle değiştirildi ve tapınaklarda bulunan putlara insanların diz çöküp dua etmesi, mum yakması, adak adaması öğretildi. Hristiyanlık tarihinde dramatik olayların yaşandığı, zulümden kaçarak yaşadıkları yerlere putperest tapınakları inşa edildi. İsa'nın çarmıha gerildiği yerde, doğduğu yerde, peygamberlerin idam edildiği yerlerde veya yaşadıkları yerlerde hemen hemen her yer işgal edildi. Oysa bu Hristiyanlar için bu yerlerin hiçbir manevi ya da sembolik değeri yoktur. Çünkü İsa Mesih herkese ruhta ve gerçekte tapınmalarını ve cemaatle değil yalnız bir şekilde dua etmelerini, dua ederken kalplerini Tanrı'ya açmalarını emretti. Görsellikle değil içtenlikle edilen duaların Tanrı tarafından yanıtlanacağını söyledi. Peki gerçek Hristiyanlar şimdi nerelerde saklanıyor sizce? ROMA'yı kim neden yaktı ve bu uğurda kimler nasıl kurban edildi konusu da umarız yanıt bulmuştur. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı, videolara yorumlar yaparak görüşlerinizi bildirmeyi, videolarımızın daha çok kişiyle buluşması için paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler eder, esenlikler dileriz.